Gözdeciğim, arkadaşlar seni tanıyamamış olabilirler, üzerinde montun yok ama. <laughs> Güneşi gördük mü sonunda artık?
Çok acımasızsın.
İki gündür çok güzel güneş var vallahi ya. O yüzden çok mutluyuz. Keyfimiz oldukça yerinde. Bölgemizde korkulduğu kadar öyle hani güvenliksiz falan değil. Hiçbir şey olmuyor zaten sokakta. Bomboş sokaklar abi. Yani oldukça <laughs> güvenli, o yüzden kimse yok yani. İnsan yoksa güvenli zaten. Peki bugün ne yapıyoruz?
Bugün em, Victoria Albert Museum'a gidiyoruz.
Tamam, güzel. Kim bunlar? Victoria ile Albert.
Şeyin anneannesi.
Şu anki kraliçenin, Elizabeth'in anneannesi.
<laughs> Elizabeth'in anneannesi.
Evet, Victoria da önemli bir şahsiyet. Hangi durakta indik?
South Kensington.
South Kensington. Biz de buraların fanatiği olduk abi, ne yapalım? Uh, evimize çok yakın yani bu müzeler aslında. Bir daha geliriz. Eşimizi dostumuzu getiririz. Gözde'nin yeğenleri getiririz.
Aynen, ben Hatay'la Efe'yi getiririm.
Ha, Ata ile Efe'yi getirirsin.
Ondan sonra işte Ali'yi getiririm.
Ali ile Ömer'i getirsin.
Ömer'i belki daha ufak bir şeye götürürüz.
Olabilir. Bu arada Victoria Albert Müzesi ile Natural Museum böyle yan yanalar. Evet, geldik. Yani South Kensington durağında inerseniz gerçekten hem Natural Museum'a hem de Victoria and Albert'a oldukça yakın. Hadi içeri girelim. Biletlerimiz nerede?
Biletleri arıyorum şimdi.
Girişi burası değilmiş abi. Girişi yandanmış. Şimdi yana doğru yürüyoruz. Evet, geldik. Buradan gördüğümüz kadarıyla arkada güzel de bir bahçesi var. Biraz gezelim. Ondan sonra bahçesini de ziyaret ederiz. Çok çeşitli galeri varmış ya bu arada. Sen heykel seviyor musun?
Seviyorum ama yani resim daha çok herhalde seviyorum.
Evet. Şeydeki Vatikan'daki Michelangelo'nun
Ha, evet.
e, İsa'nın Meryem'in kucağında falan.
Evet, o efsaneydi.
Evet. O çok detaylı ve güzeldi. Nispeten niyeyse iki boyutu daha çok seviyorum. Sebebini bilmiyorum. Fotoğrafçıyım diye herhalde. İki boyut. Bu heykelleri gördüğümde şey aklıma geliyor. Aa, Norveç'teki Vigeland. Hatırlıyor musun oradaki heykelleri?
Ha evet ya, muhteşemdi orası.
Aa, çok güzeldi ya. Ama tarzı biraz böyleydi.
Evet, oradaki kompozisyonlara benziyor.
Kompozisyonlar benziyor. Wow. Çok etkileyici. Bu arada replika bu, gerçeği değil.
Evet, evet.
Ama yine de çok etkileyici.
Öyle.
Çin, Kore, Budizm, İslam, pagan dinler vesaire. Hepsini hallettik ya. Aa, bu eser kimindi? Hatırlıyor musun bu eser kimindi?
Türkiye'de de vardı.
Türkiye'de de var. En etkilendiğimiz sergilerden bir tanesi bu oldu değil mi?
Evet.
Rafael'in kartunları.
Aynen.
Her biri iki yüz parçadan oluşuyormuş. Parçalar falan, birleşme noktaları belli oluyor. Evet, bahçe alanı da harika gerçekten. Bir kahve molası o zaman.
Aynen.
Peki. Çok güzel bir müze değil mi? Ya mutlaka gelinsin diyeceklerimizden bir tanesi de bu oldu herhalde.
Süper. Aynen. Sırf bahçesine bile gelip oturmak için gelebilir.
Yani evet. E, müzeyi böyle ne ağırlıklı diye tanımlamak çok zor. Her şeyden var. Resim var, heykel var, minyatür var, halı var, kilim var. Bütün ulusların, bütün milletlerin, bütün coğrafyalardan eserler var. Oldukça etkileyici. Bazıları replika ama onları da çok güzel sunmuşlar. Gerçekten etkileniyor insan. Şöyle bir ortamı bir daha bir orta bahçesi burası. Göstereyim. Ben şöyle suya doğru ineyim ufak ufak. Evet. Benim bölümüme geldik. Geldik vitray bölümüne. Vitray de ilginç ya. Yapar mıydınız ortaokulda?
Evet.
Lisede tabii hep ders çalıştırdılar abi. Yapmadık hiç böyle şeyler ama ortaokulda yapılırdı. Vay, çok mutluyum. William Turner sergisi arıyordum. Yani William Turner çok sevdiğim romantik dönem ressamlarından bir tanesi. Aa, daha önce İspanya'da kısa birkaç tane şeyini görmüştüm, eserini görmüştüm. Ee, şimdi burada bütün bir oda William Turner. Nasıl, sevdin mi?
Bayıldım.
Ben de bayıldım gerçekten. Yani mutlaka gelin diyeceğimiz müzelerden bir tanesi Victoria and Albert. Çok keyifliydi ya. Anlat anlat bitmez. Bu arada müze konusu böyle bizim gezdiğimiz gibi hani iki üç saatte bitecek bir şey değil hakikaten. Ee, biz en böyle e, hit eserleri falan böyle özümseyerek gezebildik. Bir sürü detay var. Ee, böyle defalarca gelip her biri için biraz okuma yapmak, çalışmak e, gerekiyor. Artık nasıl olsa burada yaşıyoruz. O yüzden bol bol geliriz. Ee, biz de zamanımızın güzel kısımlarını buralarda geçiririz diye tahmin ediyorum. Gözde hava günlük güneşlikti. Yine buldun yağmuru ya.
Maalesef.
Görüşürüz bir sonraki bölümde. Biz yağmurla mücadele ediyoruz. Hadi bay bay.